Bugün 28 Nisan Salı 2020. Ülkecek, hatta dünyacak koronavirüs salgınıyla uğraşıyoruz. Bundan sebep de motorlarımıza biraz uzak kalıyoruz. Çıkma yasağı vesaire, hafta sonları hafta içleriyle birleşiyor. 4 gün çıkamıyoruz, 3 gün çıkamıyoruz. Havalar bir soğuk oluyor. Bir türlü motor sürme fırsatımız olmuyor. İlk güzel fırsatta değerlendirmek istedim bugünü. Bir de video çeken arkadaş da yok. Haliyle sokağa çıkılmadığı için insanlar evdeyken canı sıkılıyor. Ne kadar çok izlenecek içerik olsa o kadar iyi olur diye düşünüyorum. İnsanlar evde sıkılırken bakacak bir şeyler olsun diye. Umarım ki görüntü açısı ve ses iyidir. Tam oturtamadım o işi yerine. Uğraşıyorum biraz ama bakalım hayırlısı. Sahiller bomboş gördüğünüz gibi. Bugün hafta içi sokağa çıkma yasağı da yok ama yaşadığım bölgede insanlar galiba biraz bilinçli. Bugün hangi konuya değinmek istiyorum? Başlangıç motosikleti muhabbeti. Sürekli gündemde olan bir konu var. Hiçbir zaman gündemden düşmüyor. Başlangıç motosikleti ne olmalı? Başlangıç motosikleti olmalı mı? Bizim ülkemizde fiyatlar pahalı. Bir kere alayım, iyisini alayım. Vesaire gibi konular var. Ben de içerik olsun ne çekeyim ne düşünürken bu konuya bencesini getirmek mantıklı olabilecek diye düşündüm. Çünkü herkesin farklı fikri olabiliyor bu konuda. Köpek havlıyor ama göremedim. Arkadaşlar motosiklet çok zevkli bir şey. Herkesten ayrılıyorsunuz. Otomobil gibi değil. Tek başınasınız. Kendi kendinize muhabbet edebiliyorsunuz. Kendi kendinize istediğiniz şarkıyı, türküyü mırıldanabiliyorsunuz.
Kendinizle baş başa kaldığınız bir ortam oluyor aslında motosiklet. Ben olaya daha çok bu açıdan bakıyorum. Motosiklete başlamak isteyenlerin bir kısmı bu açıdan bakıyordur. Bir kısmı özgürlük, her yere gidebileyim açısından bakıyordur. Bir kısmı hareketler, akrobasik hareketler yapmak istiyordur. Tek teker yapmak istiyordur, stop yapmak istiyordur. Heyecanı seviyordur, adrenalini seviyordur. O yüzden motosiklet kullanmak ister. Yani kimisi sadece kuryelik yapar, paketi, ürünü bir yerden bir yere götürür. Mecburiyetinden kullanır. Ekmek parasıdır. O yüzden kullanır. Vizörümü kapatayım da umarım ses iyidir diyorum tekrardan. Herkesin dediğim gibi motosiklet sürme zevki farklıdır. Kimi daha doğrusu zevki sürer, kimi mecburi de sürer. Öyle ayırabiliriz. Ben tamamen zevki sürenlerdenim. Şöyle güzel havalara çıkıp rüzgarın tadını alayım. Biraz gazlamanın zevkini alayım. Kendi kendime kalayım, düşüneyim, sakinleşeyim diye sürüyorum ben. Başlangıç motosikleti konusuna değinmek gerekirse çevremizden çok fazla duyuyoruz. İşte Ahmet 600 cc ile başladı. Çok da güzel sürüyor. Mehmet 700 cc ile başladı. Başına hiçbir şey gelmedi. Ben niye başlangıç motosikleti alayım ki? Bir kere alayım. Zaten ucuz değil. Veyahut işte Faruk binlik motorla başladı. Babalar gibi sürüyor. 10 yıldır hiç kaza yapmadı vesaire. Yani şu tarz şeyler de duyuyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum. İşte bilmem ne biri sayısal lotoyu tutturdu. Filanca kez altılıyı tutturdu gibi şeyler de duyuyoruz. Yani bu ihtimaller her zaman var, yok değil tabii. Ama bir bahis oynadığınız zaman kaybedeceğiniz şey paranızdır. Daha doğrusu paranızla bir bahis oynadığınız zaman kaybedeceğiniz şey paranızdır. Ama canınızla bir bahis oynamak bence çılgınlık. Sadece kendinizi düşünmeyin. Sizi sevenler var, aileniz var, evliyseniz eşiniz var, çoluğunuz çocuğunuz var, anneniz babanız var.
O yüzden filan çekese bakmayın siz. Kendinizi bilin. Kendinizi bilin. Biz bazen 3-4 mt07 peş peşe gidiyoruz. Bazıları tek teker yapıyor, bazıları farklı agresif hareketler yapıyor. Şimdi ben hiçbirine yeltenmiyorum, yeltenemiyorum da. Bilmiyorum. Yapmadığım için de kendimi geri hissetmiyorum ama. Yani zaten zevkimi alıyorum. Şu anda ben bu yolda 90'la giderken zaten müthiş zevk alıyorum. Kulaklarıma gelen bu rüzgarın sesi beni yeterince tatmin ediyor zaten. Yani başkasına bakmayın, kendinize bakın. Ne istiyorsunuz ona bakın. Ve hayatınızla kumar oynamayın. Başlangıç motosikleti ne almalıyım? Abi işte scooter mı alayım? Yoksa vitesli bir şey mi alayım? Kardeşim, eğer ki bisiklet sürebiliyorsan, araba süremiyorsan bence ilk başlaman gereken nokta scooter'dır. Scooter'la başlaman gerekir. Bunun bir sebebi var. Trafik bilgisi başka bir şeydir. Trafiği öğrenmen lazım. Trafiğin yazılı olan ve olmayan kuralları vardır. Bunları öğrenmen lazım. Scooter'la sadece tek bir gaz koluna kalıyor motorun kontrolü. Bütün geri kalan algılarını trafiğin akışına verebilirsin. Trafiği izlersin. Trafiği okursun. Bu bilgini geliştirirsin bu yanına. O yüzden bisiklet sürebilen fakat otomobil kullanmayan, ehliyeti olmayan, ilk defa motosiklet sürecek birine benim tavsiyem ucuz yollu da olsa 2000-3000 kilometre de olsa bir scooter edinmesidir. Çok şey katar size scooter. Dediğim gibi trafiği okumak konusunda. Veya diğer bir seçenek. Arkadaşımız bisiklet sürebiliyor. Arabada kullanıyor. Trafiğe girip çıkan bir insan. Vitesli motosiklet tabii ki alabilir. Arkadaşlar hiç ehliyeti daha önce hayatında araba sürmemiş, motor sürmemiş adamı gözümle gördüm. mt07 ile eğitim veriyorlar ve ehliyet veriyorlar. Gidin kursa yazılın. Ehliyeti zaten motosiklet almayın da. Gidin kursa yazılın. Size bir şekilde öğretiyorlar vitesli motor nasıl sürülüyor. Zaten trafik bilginiz de var otomobilden. Sadece biraz daha dikkatli olacaksınız tabii ki. Otomobil gibi hatayı affeden bir alet değil. Yavaş yavaş pratik ede de ufak ufak trafiklere girerek daha önce trafiğe kapalı yerlerde zaten öğreneceksiniz. Kurstan aldığınız eğitime asla güvenmeyin. Kurs sadece size sınavı geçebileceğiniz kadarını öğretiyor. Üzerine koyun. Her fırsatta sürün motosikletinizi. Eğer ki Araba sürebiliyorsanız, bisiklet sürebiliyorsanız, bu dinamikleriniz varsa vites motosiklette başlayabilirsiniz. Vitesli motosiklet konusuna gelince de şöyle bir kavram var şu an piyasada haklı olarak. Abi bir diğerleri var. Bir de R25 ve mt25 var. İkisinin motoru bile aynı. Haklı olarak herkes bu ikileme düşüyor. Çok fazla soru var R25'ten başlangıç motosikleti olur mu diye. Herkesin farklı farklı görüşü var. Arkadaşlar ben R25'ten babalar gibi başlangıç motosikleti olur. Zaten ülkemiz şartlarında motor fiyatları yüksek. Kolay kolay motoru değiştiremiyoruz. Hani vitesli motosiklet sürebiliyorsanız R25'e bence başlayabilirsiniz. Biraz da kendinizi bilmeniz gerekir yalnız. Çünkü 7000 devirden sonra R25 gerçekten çıldıran bir motor. Sonuna kadar hissediyorsunuz elinizdeki gücü. Tatmin edici bir motor herkes için. Özellikle İstanbul gibi büyük bir şehirde, trafiği olan bir şehirde yaşayan insan için büyük motorların hepsini bir yana atın. R25 ve mt25 babalar gibi işini görür. Hiçbir şeyden de geri kalmaz. Çok da rahat eder. Yani mt25 veya R25 başlangıç motosikletiniz olacağı gibi siz 5-6 yıl sıkılmadan yol kat etmenizi de sağlayabilir. Büyük CC'li motorlu arkadaşlarınızla yolculuk ederken 2.99'culardan bahsetmiyorum. Sıkılmazsınız, 170-180 arkadaşlarınıza yetişirsiniz. O yüzden sizi zor durumda bırakmaz. Ama dedim ya, kendini bilmek. İlk başladığınızda kendinizi ölçmeniz gerekir. Yavaş yavaş sürmeniz gerekir. Alt devirlerde kullanan ait. Hemen vites değiştirin. Trafiğe bakın. Hemen vites değiştirin. Örnek veriyorum, şu an 6. viteste gidiyorum ya. Belli bir süre yüksek viteste kullanın, 6. vites gibi. Ama sonra buradan aynı yerden 5. viteste de geçebilirsiniz. 5. vitese at. O zaman gaz tepkisi daha fazla olacaktır. Deniyoruz. 5. vites hayvan gibi atıyor aslan. Yani yavaş yavaş kendinizi bilirseniz R25'te de başlangıç motoru babalar gibi olur, kullanırsınız. Çok fazla internetten teker yapanları, işte makas atanları, yok manitama yetiştim, okuluma yetiştim, şuraya yetiştim diyen arkadaşları dikkate almayın.
İzleyin, seyir zevki var evet. Herkes izliyor. Nasıl bir kavga oldu mu izliyoruz, dövüş oldu mu izliyoruz, inşaat çalışması oldu mu izliyoruz. Bu da onun gibi bir şey. Evet, seyir zevki var, izleyin ama asla ben de yapayım, şöyle motosiklet süreyim, böyle gideyim, şöyle gideyim havasına girmeyin arkadaşlar. O hayallerle de motosiklet almayın. Çok duyuyoruz genç yaşta kaybettiğimiz arkadaşlarımızı. Şu dünyanın en mutlu edici aletini lütfen dikkatli kullanalım. Sonra adı tehlikeliye çıkıyor. Tehlikeli demiş yani tabii ki bir otomobilden daha fazla risk taşıyor. Yani bunun aksini hiç kimse söyleyemez. Yavaş sürün, sakin sürün, uzun süre sürün, tadını ala ala sürün. Mesele sürmek, bir yere gitmek. Bak ben tadını almaya bakıyorum. Bir yere hızlı gittiğin zaman tabii ki makas atmak vesaire zevklidir. Zevk veren hareketler heyecanlandırıyor, adrenalini yükseltiyor. Fakat abi ben bu aletin üzerindeki yolculuğun hemen bitsin istemiyorum ki. Gerçekten hemen bitsin istemiyorum. Değişik bir şey bu motosiklet sevgisi. Sanıyorum ki daha önceler nasıl insanlar atını severdi, bineğini severdi. Ona özenle bakardı. Yani dönemimizin atı bu bence. Onu seviyoruz, temizliyoruz, süslüyoruz. Motorunuzu sevin arkadaşlar. 125 cc de olsa sevin, 150 cc de olsa sevin. Başlangıç motosikleti olarak vites motosiklette başlayabilirsiniz. Benim size tavsiyem cb250r olabilir vitesli motosikletle. Daha uygun fiyatlı CF250NK olabilir. Çin malı olmasına rağmen gayet kaliteli bir motosiklettir. R25 MT25'e başlayacağım ben, uzun sürede kullanacağım derseniz o da hay hay. Kendinizi biliyorsanız. Biraz da aklınız sinirdaysa diyeceğim ama şöyle bir konu var. Abi kime sorsan herkes aklım başımda diyor. Anasını satayım. Ben zaten olgunum, beni biliyorsun diyor ama çocuk karşımda fıkır fıkır yani yerinde duramıyor. Motoru versem 10 saniye sonra ölecek. Beni biliyorsun abi diyor. Ben kendim biliyorum. <laughs> Ya işte ona da nasıl çözüm bulacağız? O zaman abi MT25 veya R25 siz başlamayın diyeyim ben ya. Sonra millet ölecek, başımıza kalacak. Vallahi başlamayın. Ya şöyle söyleyeyim. 30 yaşın üstündeyseniz MT25 ve R25'te motosiklet sürmeye başlayabilirsiniz. Aynen böyle olabilir. 30 yaşın üstü R25 veya MT25'te başlasın abi motosiklet sürmeye. Çünkü biraz daha kendini bilen insanlardır. Oluyor ister istemez yaş itibariyle.
Ekipman mevzuna gelince de abi ekipmansız motosiklet asla ve asla sürmeyin ya. Ben kasksız 100 metre gidemem ya. Hani arkadaşım motosikletini deniyorum bir gün. Bir sıkıntı var ABS'sinde. 50 metre gittim gitmedim. Ya kendimi çıplak gibi hissediyorum. Arabayı da sürekli emniyet kemeriyle sürerim. Sanki arabadayım da emniyet kemerini takmamışım gibi hissettim kendimi. Bu arkadaşa bak. Yanındaki lavuk kameraya çekiyor. O da makas atıyor. He arkadaş. Makas da atamıyor daha doğrusu. Ben bir gün olsun ekipmansız çıktığımı bilmem. Ekipman derken sadece kask, eldiven değil arkadaşlar. Gücünüzün yettiğincedir bu iş. Gücünüzün yettiği en iyi kaskı, en iyi eldiveni, en iyi montu, en iyi botu, pantolonu alın. Yavaş yavaş da olsa alın. Biliyorum çoğumuz yani zaten biraz ekonomik durumu iyi olan arkadaşlar ekipmanını dizip öyle motosiklete başlıyor. Çünkü ekipman mevzusu da bir zevk. Güzel. Beğeniyorsun, yakıştırıyorsun rengini vesaire özelliğini keyfine göre. Genellikle ülkemizde durumu olmayan arkadaşlar motosikletler de pahalı olduğu için önce motosiklet alınca kask mask bir şekilde hallederim diyor. Abi inanın öyle olmuyor. İnanın öyle olmuyor. Yaklaşık 15-16 senedir motosiklet kullanıyorum. Asla ekipmansız sürmedim. Ehliyetsiz sürdüm evet. Ama asla ekipmansız sürmedim motosikleti. Gücünüzün yettiği en iyi kaskı, eldiveni almaya çalışın arkadaşlar. Yani bir gazlamaya çıkıyorsun zaten motorla 50-60 lira yakıyorsun. İki kere çıkma, bir tık iyisini al. Yani sıfırına yetmiyorsa az kullanılmış temiz eldiven almaya çalış. Bir şekilde ekipmanını tamamlamaya çalış. Hiçbir önemsiz değil. Eğer bot giymiyorsan ayağından vazgeç abi. Kaza yaptığın zaman o ayak bileğin paramparça olacak. Pantolon giymiyorsan abi o dizinden, kalçandan illaki yara alacaksın. Geri dönüş olmayan şeyler yaşayacaksın. Evet, giyene kadar zor. Ekipman gerçekten giyip şu motorun üzerine gelene kadar. Abi eldivenimi giyeyim, kaskımı takayım, montumu giyeyim, yok balaklava takayım, pantolondur, bottur uğraştırıyor ama sadece bunun üzerine binene kadar. Bunun üzerine bindikten sonra olan hepsi geride kalıyor. Sadece bir motora başlarken bineceğiniz zaman 10 dakikanızı falan ayırıyorsunuz. Ama gerçekten bu sizin ve sizi sevenler için çok önemli bir 10 dakika. Bunu yamana atmayın.
Başlangıç motosikleti muhabbetimiz bu şekilde olsun. Ben işin bencesini söyledim. Çünkü herkes kendincesini söylüyor. Bu işin bir yazılı kuralı yok. Ehliyeti alan istediği, ehliyetini yettiği istediği motorla başlayabiliyor çünkü. Umarım ki faydalı olmuştur. Bu tarz ufak ufak bu tarz elimden geldiğince içerikler çekmeye çalışacağım. Umarım ki kamera açısı, ses iyi olmuştur. Ben de bu videoyu yayınlarım. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.